Granfondo nokta com nokta tr. Haber, röportaj, inceleme. Bisiklete dair ne varsa hepsi burada tek adreste.
Yeni başlayan arkadaşlara e, birkaç tavsiye isteyeceğim sizden. Şöyle, e, yol bisikleti almaya karar verdik. Hani dağ bisikleti falan değil, yol bisikleti belirledik. Ama e, son yıllarda yol bisikletinin birçok türü çıktı. E, işte aero, endurance, işte tırmanış, e, gravel da belki yola dahil edebiliriz. E, bu bağlamda e, bir dostumuz geldi.
Hı hı.
Ben yeni başlıyorum dedi. Kilosu hafif var. Hani öyle düşünelim. Çok fit değil. E, spor sadece yürüyüş yapıyor. Ama YouTube'da izliyorum ya, işte sizi takip ediyorum. Tufan Bey'i, Özcan Bey'i takip ediyorum. Çok özeniyorum. Ben de yapmak istiyorum. Belki Gran Fondo yarışına katılmak istiyorum dedi size. E, nereden başlaması gerekiyor? Yani e, cebinde bir bütçesi var. E, bütçesinin yettiği en iyi bisikleti mi almalı? Yoksa bütçesini farklı şeylere mi bölmeli? Ne yapmalı? E, deneyimlerinizden bize e, yol gösterirseniz seviniriz.
Tabii ki de memnuniyetle. Ee, öncelikle bisiklete yeni başlayacak birinin e, bu işe ayıracağı bütçe de biraz kısıtlı olabiliyor. Yani Türkiye'nin gerçekleri ve şartlarını göz önünde bulundurursak.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, malzeme olarak alüminyum bir bisiklet tercih edilebilir. Ekonomik olacaktır çünkü bu. E, ve üzerindeki ekipmanları en son söyleyeceğim. E, bisikletin bir de geometrisi konusunda dikkat edilmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü e, bisikletler çok farklı karakterlere ve e, modellere e, ayrılıyor. İşte dediğiniz gibi aero olanlar, tırmanış olanlar, endurance olanlar şeklinde. Yeni başlayacak biri endurance dediğimiz e, konforlu açılara sahip bir yol yarış bisikleti tercih edebilir. Çünkü biz bisiklete zamanla adapte oluyoruz. Bisiklet üstündeki pozisyonumuz hani i- ilk başta insan "Aa, böyle çok eğiliyorum, çok bükülüyorum, sırtım ağrıyacak, boynum ağrıyacak" gibi endişelere kapılabiliyor. E, bir şehir bisikleti ya da dağ bisikleti gibi konforlu ve dik durmuyoruz tabii ki de. Yarış bisikleti dediğimiz ama onun içinde en konforlusunu tercih edebiliriz. Bu da endurance bisiklet kategorisindeki modellere bakmak olur.
Hı hı.
E, vites sistemi ve fren sistemi konusunda da hani ee, çevrenizde mutlaka sizi yanlış yönlendiren sesler bulunur, arkadaşlar bulunur. İşte kesinlikle Ultegra olsun, sakın ya da işte yüz beş, kesinlikle yüz beş al. Hayır, yani böyle bir şeye odaklanmak yerine zaten başlangıç seviyesi bir bisikletin üzerinde onu idare edebilecek bir grup set tercih edilir. Bu da e, yüz beş grup seti karşımıza genellikle çıkarıyor.
Ee, ama illa Ultegra olmak zorunda değil. Çünkü biz gözümüzü kapattığımızda, vites değiştirdiğimizde çoğu kişi eminim bu ayrımı yapamaz. Hmm, bu Ultegra mı yüz beş mi diyemez.
Hı hı.
Yani bunun ilk aşamada düşünülecek kıstası olmaması gerekiyor. İlk aşamada bisikletin e, genel olarak geometrisi dediğim gibi önemli. E, fiyatını etkileyecek olan materyali önemli. Alüminyumla kesinlikle başlanabilir E, ve daha sonra bu işten keyif alıp daha da geliştirmek istiyorum, ben e, bu iş için daha fazla bütçe ayırmak istiyorum mantığına girildiğinde e, yine tercih olarak ve bütçe olarak farklı bir bisiklete geçiş yapılabilir. O yüzden hemen ilk ilk aşamada gidip çok süpersonik e, bir bisiklet almaya lüzum yok.
Hı hı.
Bir de yeni başlayacağımız için düşüp kalkma durumlarımız olacak.
Hı hı. Hı hı.
O bisiklette bir tecrübe edineceğiz. Çok pahalı bir şey alırsanız düştüğünüzde çok üzülürsünüz.
Kesinlikle.
Ee, o yüzden ve ve bir motivasyon kaynağıdır yeni bir ekipman almak, yeni bisiklet almak, yeni bir matara almak dahi sizi bisiklete motive eder. Ve bunu birazcık psikolojik anlamda da hak edip mutlu olabilmek için adım adım ilerlemekte bence çok fayda var.
Hı hı.
O yüzden en üst segment bir şeyi düşünerek bütçeniz varsa tabii ki de orada bir şey diyemem ama yani genel olarak konuştuğumuzda e, hani biraz daha alt segmentten başlayıp üstlere doğru tırmanmak bence çok daha insanı mutlu ve motive eder.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Yani küçük hedefler koyarak belki e, işte yüz kilometre sürüşümü yaptıktan sonra, kendimi iyi hissettikten sonra, o gün geldikten sonra karbona geçerim veya bir yılın sonunda şu yarışa katılacağım ve en azından yarışı bitireceğim gibi bir hedef koyarak e, küçük hedeflerle ilerlemek dediğiniz gibi insanı motive edecektir. E, çünkü e, hayatın her alanında e, küçük hedefler olduğu zaman insan o sporu ya da o işi yapmaya e, daha çok hevesleniyor. Ee, ben de mesela e, bisikleti ilk aldığımda e, çok e, iyi binemesem bile bir Gran Fondo'ya kayıt olmuştum ve e, arkadaşlarıma da bunu söylemiştim yarışacağım diye. O saatten sonra insan çünkü vazgeçemiyor. <laughs> Rezil olmamak adına. E, bu sayede çalışmaya devam ediyorsunuz E, ve sizi bir adım öteye götürüyor.
<laughs>
Peki e, bisikleti alacağız ama e, her zaman düşülen bir hata bence, e, sizce de öyle mi? Bütün bütçeyi sonuna kadar bisiklete zorlamak, e, geri kalan ekipmanlarda da yani biraz e, kötü diyebileceğim ekipmanlar almak. Belki de kask ve benzeri e, ekipmanlara yatırım yapmak daha önemlidir. Ne dersiniz?
Çok güzel bir soru, çok yerinde bir soru. Tebrikler. Ee, sadece iş bisikleti almakta bitmiyor. Ee, bu işin e, hani güvenlikle alakalı olarak en e, önemli e, ekipmanı kask. Burada e, Kask alacağım, kıyafetler alacağım, bu bisikletin üzerine matara alacağım, ışık alacağım. Yani e, bir, bir sürü o bütçenin içerisinde aslında hep herkes o yanlışla geliyor. Sadece bisikleti düşünerek bir bütçe ayırıyor. Hayır, onun yanında alınması gereken önemli şeyler de var.
Hı hı.
Yani bisikleti aldım ama kask almadım, ışık almadım, kıyafet almadım.
Hı hı.
E, o zaman bisikleti ne yapacağım? Yani tek onu hani sü- sürmemeliyim.
Evet.
E, dolayısıyla bu iş bu iş için eğitim alacaksam bir de ona da bütçe ayırmam lazım.
Hı hı. Doğru.
Yani e, dolayısıyla bunu bir paket olarak düşünmek lazım. E, ki mesela mağazaya gelen bir e, kişi, yeni bir yol yarış bisikletine yeni başlayacak bir kişi için bunları kalem kalem söylemek e, gerekiyor. Çünkü bu sefer planların e, ve ayrılan bütçenin çok dışına çıkılmış e, ve e, biraz strese de girmiş olunuyor.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden e, herkes bisikleti alacak ise yanındaki ekipmanlarını, temel olan şeyleri, yani gidip de hemen tek seferde üç tane jersey, beş tane tayt alınsın değil.
Hı hı.
Yavaş yavaş ama bunların en azından birer tane alınması gerekiyor.
Evet ve e, belli bir kalite e, standartını tutturan özellikle güvenlik e, ekipmanları, mesela kask gibi, e, yani bunun ucuza kaçıp adı sanı bilinmeyen markalar almaktansa e, sonuçta kaskı belki bir kere kullanacaksınız. Yani kafanıza takma anlamında demiyorum <laughs> çalışma anlamında bir kaza anında ama e, o zaman işini yaptığından emin olmanız gereken bir ürün almanız gerekiyor. Ee, ve dediğiniz gibi daha ilk günden e, işte Instagram'da çünkü insanlar çok etkileniyor. Ee, yani ünlü sporcuları görerek şey yaparak hemen bir power metre mi almam <laughs> gerekiyor, işte yol bilgisayarımı almam <laughs> gerekiyor gibi.
Hayır. <laughs>
Ee, herhalde ilk aşamada bunlara ihtiyaçları yok.
Ben çok minik adım adım o zaman bahsedeyim.
Hı hı.
Bir yol yarış bisikleti aldım.
Hı hı.
Ee, bütçem dahilinde kaskımı ve kıyafetlerimi aldım.
Hı hı.
Hemen kilitli pedala geçiş e, olmayabilir. Hemen gidip de bisiklet ayakkabısı da bu da e, bir masraf kalemi ve kullanılması gereken bir şey.
Hı hı.
E, ışıklarımı aldım. Ondan sonra hemen power metre, yol bisik yol bilgisayarı, efendime söyleyeyim işte e, karbon jantlar, işte ne bileyim e, falan filan, yani ütopik şeyler düş, düşünme, düşünmemeliyim.
Hı hı.
O an için biraz ütopik oluyor çünkü bunlar.
Hı hı.
E, ve bisiklette önce bir sürüp tanışmam lazım, öğrenmem lazım. Gerekiyorsa eğitim almam lazım ki tavsiye ederim eğitim almasını. Çünkü bir şeyleri doğru olarak öğrenmek daha kolaydır, yanlışları düzeltmek daha zordur.
Hı hı.
E, dolayısıyla ilerleyen aşamada ikinci bir tight, işte efendime söyleyeyim e, daha farklı bir kask.
Kesinlikle.
E, burada işte işin biraz da böyle moda kısmı devreye giriyor.
Hı hı.
Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Her kask belli standartlarda üretilir ve o standartları karşılamıyorsanız o kaskı üretemezsiniz. Hepsi kafamızı korumaya yönelik temelde üretiliyor.
Hı hı.
Eee, ve hiç kolay da bir iş değil bir kaskı üretmek bu arada. Eee, ve burada bir şehir bisikleti kaskı mı, bir dağ bisikleti kaskı mı, bir yol yarış bisikleti kaskı mı diye de modellere ayrılıyor ve bunlar da farklı tasarımlara sahipler.
Hı hı.
E, dolayısıyla daha ekonomik bir şeyle başlayıp biraz daha ilerleyen zamanda daha havalı, daha farklı renkli, belki daha pahalı.
Hı hı.
Çünkü teknolojileri de değişiyor bu kaskların ama temelde hepsi kafamızı koruyor.
Hı hı.
Yani gidip böyle işte, e, işin Ferrari'siyle başlamamak lazım.
Evet.
Yani de- yavaş yavaş ama dediğim gibi ya benim gerçekten bütçem var ve hepsinin en iyisini almak istiyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Hay hay ona bir şey diyemem.
Granfondo nokta com nokta tr. Haber, röportaj, inceleme. Bisiklete dair ne varsa hepsi burada tek adreste.